Merhaba sevgili YouTube, ben Can Bomada TV'de hepinize selamlar, sevgiler. Böyle eğlenceli bir müzikle karşılıyorum. Siz ne kadar duyabiliyorsunuz bilmiyorum ama Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyunu 2 Eylül 9 Eylül arası ücretsiz olacak. Açıklama kısmının üstüne linkini bırakıyorum. Yoku's Island Express oynayacağız sizlerle birlikte. Nasıl bir oyun olduğuna dair en ufak bir fikrim olmamasına rağmen bir iki izlenim yapacağız. Sizlerle birlikte keşfedeceğiz, bakacağız nasıl bir oyunmuş. Geçen haftaki oyunlara Saints Row'a özellikle ilk izlenim yapamamıştık. Müsaitliğimiz olmamıştı. Onun için kusura bakmayın ama Yokus'a bakıyoruz. Yoku's Island Express. Türkçe dil desteği maalesef yok. Epic Games'te şu anda ücretsiz. Ücretsiz olarak alıp oynamaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kim? Bu kim bakalım? Konuşabiliyor mu dersiniz? Konuşamıyor. Evet, bir adaya doğru macerası başlayacak gibi görünüyor. Akıcı ve keyifli grafikleri var gibi. Yoku bu mu? Bizim karakter bu herhalde. Aa, şapkamız düştü balığa. Balıktan sekti. Çok saçma. Evet. Ok tuşları çalışıyor. WD de çalışıyor. Tamam, AD ile şu anda sağ ve sola gidiyorum. Bir tane topumuz var. Space'e bastığım zaman harita mı bu? Tab'a basarak haritamıza bakıyormuşuz. Tab'a bastığımız zaman haritamız böyle gözüküyor. Oo, bayağı büyük gözüküyor. Space zoom yapıyormuş. Tamam. Şu anda haritamız bu. Her yer bulutlu ve kapalı gözüküyor. Tamam. Nasıl çıkıyorum? Escape. Başladık. Space çanta açıyor. Ben atlamadır diye düşünmüştüm ama bu kim ya? Enter. You are the new postmaster. They sent to relieve me. Aa, ben postacı mıyım? My old postal badge. Deliver it to new... Tamam, bir görev verdi bize. Al dedi, şu postal badge'i birine ulaştır diyor. Geçiyorum geyikleri. Çok önemli değil diye düşünüyorum. Alalım abi. Aldık. Old postal badge. Eski postal badge. Tamam. You got the old postal badge. You supposed to give. Nim the translator. Çevirmen Nim'e götürecekmişiz. Teslim edecekmişiz. Neredeymiş o? Buradaymış. Haritamızdan space'e basarak nerede olduğunu şu anda şöyle göstereyim size. Buradan böyle şuraya doğru. Böyle gösteremiyorum. Nasıl ya? Heh. Bu tarafa doğru. Şöyle. Şöyle doğru gidiyor olacağız. Şöyle gideceğiz. <laughs> Tamam. Eyvallah. Gidelim. Topumuzu aldık. Aa, ben hep space'e basıyorum yanlışlıkla.
Atlama yok mu yani oyunda? Bunlar ne? Onları topluyorum. Güzel. Bu ne abi? Klavyemde shift abi o gösterdiğin tuş. Ha, shift'e basınca bunlar bunu zıplatıyor. Bu shift'te bu tarafı zıplatıyor. Ha, iki tane shift var. Peki. Bu bunu zıplatıyor. Aa, yenileri çıktı. Bir daha topladım yenilerini. Başka veriyor mu? Yok, tamam, bunların hepsini aldık. Peki bu taraftakine basalım. Space'e basmayacağız. Bastık. O bizi yukarı attı. Tamam. Şuradan yukarı nasıl çıkacağım? Dur bakalım. Bu taraftan bir yerden çıkacağım muhtemelen. Oh! O ne ya? Fosfor. Where do you think you are going? Nereye gittiğini düşünüyorsun sen? Dedi. Buraya geçmek istiyorsan ücreti ödemen lazım. Ne ücreti ya? Oğlum manyak mısınız? Ne ücreti ödeyeceğiz? Ha, bir şey istiyor benden muhtemelen. Aynen, benden büyük mantar istedi zannediyorum. Evet, o mantarı almamız lazım. Tamam. Mantar alacağız öncelikle. Geçmek için mantar alacağız. Bu ne abi? Aa, buraya para harcadım. 30 tane topladığım meyveleri oraya harcadım. Hop. Güzel topluyorum. Dur dur dur, gitme gitme gitme. Aman bastım. Güzel. Hop. Hop. Bayağı iyi topluyoruz ya. Oha, Allah, pinball muydu ya bu oyunun adı? Bayağı şu an. Abi yanlış basıyorum ya. Şimdi sarılar sağ klik, maviler sol. Tamam. Sağ shift, sol shift, sağ shift olmadı. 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 Şimdi oldu. Olmadı. Yalnız bir sürü meyve çıkıyor şansıma da. Tam ucundayken. Tam ucun... Allah Allah. Demin nasıl yaptık ya? Oha, her yer meyve oldu şu an. Alamadık ama meyveleri. Neyse alırız. Almasak da olur. Kırdım. Kırdı hocam. Bu aşağı atıyormuş. Dur, atma aşağı. Heh, yukarı çıktık. Burada uyuyan biri var. Sen kimsin? Baldino diye bir şey var burada ve uyuyor. Valla böyle bir oyun arkadaşlar. Yine paralarımı harcadım buraya. Beni buraya attı ve bir sandık. Sandıktan aç bakayım, sandığı ne çıkıyor? Ne çıktı? Bu ne abi? Noisemaker ses yapıyor. Böyle enter'a basarak fi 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 yılbaşı şey gibi. Bunda heh. Bunları kırabiliyormuşum. Tamam. Okey, bir de bu tarafa gidelim bakalım. O ne? Dur ha, bunları kırabiliyorum. Oo, her şeyi kırıp meyve topluyorum. Ne güzelmiş ya. 100 tane meyve toplayabiliyorum gibi gözüküyor. Böyle her geçtiğim şeyin yanında bu sesi size maruz bırakacağım. Maalesef. Çünkü öyle görünüyor ki bu ses bize para kazandıracak, meyve kazandıracak daha doğrusu.
Teleskop. Bakayım. Ha, böyle haritayı uzaktan görebiliyoruz. Tamam, şimdi gitmemiz gereken yer sağ üst taraftı. Buna bastığımız zaman böyle haritayı uzaktan görebiliyoruz. Anlaşıldı. Orada plan yapacağız. Şöyle yaparız, böyle yaparız diye plan yapıyoruz. Teleskoplar bu işe yarıyor anladığım kadarıyla. Gel abi. Gel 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 gel. Şunu da kıralım. Şunu da kıralım. Yoku's Island Express oynuyoruz. Ha. Bir daha. 2. Bir daha. 3. Çıktım oradan. Yavaş yavaş, ne oluyor? Hoy! Amanın. Evet, mantara yaklaştım. Mantara geliyorum şu anda. Oldu mu? Olmadı. Ha, olmadı. Böyle attık. Böyle attık kendimizi. Olmadı. Evet. Şöyle bir. Bir daha. Hop. Ucunda. 2. Çıktık. Sağ shift yukarı attı bizi. Sol shift oradan attı. Yukarı. İşte bu. Bir daha oğlum. Hadi oğlum. Hadi yukarı. Geçtim. Geçtim, mantardayım. Dursaydık orada. O ne ya? O tutuyor beni, aşağı fırlatıyor falan. Evet, oradan da geçtim. Güzel. Ve mantar. You got the juicy cow mushroom. What a treat. Aldık hadi. Space'e basarak buradan mantarı görebiliyoruz. Okey. Tamamdır. O ne abi? Poison. Bir daha zehirli bir şey buldum bak. Onu da çantamıza attı mı? Attı. Tamam. Mantar aldığımıza göre artık geri gidebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle hop. Abi ne güzel meyve topladık ya. Değil mi? Şöyle atalım kendimizi. Meyveleri alalım, alalım, alalım. Geriye doğru gidiyorum. Adam bizden geçiş ücreti olarak biliyorsunuz mantar istemişti. Yalnız şunları alalım ya. Bunlar para mara verir bize. O tarafa değil, bu tarafa. Yalnız grafikleri çok iyi. Akıcı. Tavsiye edebileceğim tarzda bir oyun aslında ya. Böyle bir platform oyunu oynamak isterseniz deneyin. Orada bir alev çıktı. O aleve de gitmek istiyorum. Sağ üstte bir alev var. Nasıl gideceğim o aleve? Heh. Oo, tamam. Şimdi oldu. Gel yere, gel yere, gel yere, gel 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 gel. Heh. Heh. İki tane kalsın, bir şey olmaz. 63 tane oldu zaten. Burayı da aldık. Gidiyoruz. Nereden gideceğiz? Ay, geriden gideceğim. Burası sadece bunun içinmiş. Peki. Hocam gidelim. Evet, gidiyoruz. Buradan yukarı. Tamam. Nereden gideceğim ya? Heh, buradan, tamam.
Vallahi bir yerlere atıyorum kendimi ama inşallah doğru yoldayımdır. Şöyle gidelim. Heh. Aşağıya gel. Aşağıya gel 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 gel. Nerede bizim rüşvetçi? Yukarıda sandık varmış ama. Onu aldık mı biz ya daha önce? Almadık. Nasıl alırız onu? Oraya geçemiyorum şimdi. Neyse geldim. Birader. Al. Sana. He, bir dakika. Şimdi bize iki seçim şansı sunuyor. Herhalde böyle iki yol var gibi düşünebiliriz bunu. Ya onun istediği mantarı vereceğiz. Ya da zehirli mantar gibi bir şey bulduk ya onu vereceğiz. Hay. Ben istediği şeyi vereceğim ya. Bakayım ne olacak. Map updated. Haritamız update olmuş. Geçebiliyor muyuz birader? Eyvallah. Eyvallah. Öbürünü versem ne olurdu acaba ya? Zehirliyi versem ne olurdu acaba? Oh, orayı da açtık. Geçtim. Hop, o beni oraya attı. Bazıları daha yavaş sektiriyor bizi. Burası şu an kapalı. Şu ne abi? Onu açınca ha bir tanesini aldık. Bir veya iki tane daha mı lazım? Eyvallah. Onu da alırız. İkincisi bak burada zaten. Şunu da alalım. İki. Muhtemelen bir tane daha gerekecek. Açıldı mı? Açılmadı. Üçüncüsü de lazım. Üçüncüyü de bulalım. O da muhtemelen buradadır. Bu da üçüncü. Kapımızı açtık. Şimdi kapımızı açtığımıza göre kendimizi sektirterek oyun biraz zıplama yok oyunda. Şu pinball tarzı şeylerle kendimizi böyle o top vasıtasıyla böyle zıplata zıplata ilerliyoruz. Olayımız bu. Öyle bir kafası var. Yani zıplama olmaması ve bunları... O neydi abi? Neyse geçtim. Zıplama olmaması ve bunları kullanıyor olmamız bir kafa. Güzel olmuş bence. Yani teknik olarak hoşuma gitti. Buraya bunu kullandım. O beni yukarı attı. Hop. Fene fene. Bu ne? Aha. Ha, onlar toplanıyormuş bunlar. Space. Suya girdim. Yüzebiliyor muyum ben? Öyle bir özelliğim var mı benim? Yüzme özelliğim. Dipten gitme özelliğim falan yok. Geçemedim ben burayı. Neyse. Sandığımıza bakalım. Neymiş? Ver. Artık çantamızda 100 tane meyve taşıyabiliyorduk. Artık 150 tane meyve taşıyabilecekmişiz. Bize bir el atsana diyor. Bir yardım etsene bize diyor. Onlardan kurtul diyor. Bunun içeride pislikler var diyor. Şu yaratıklar martıklar bir şeyler var. Onlardan kurtul diyor ya. Ne varmış? Bunlardan kurtulmamızı istiyor. Oo, bir sürü var. Bak bak, küçük küçük beyaz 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 beyaz. Ha. Evet arkadaşlar. Yani Epic Games'te ikisinden 9'una kadar Yoku's Island Express bir platform oyunu. Eğlenceli gözüküyor. Keyifli.
Çoğunuzun da bilgisayarı kaldırabileceği tarzda bir oyun. Bir deneyin. Epic Games linkini açıklama kısmının üstüne bıraktım zaten. Oradan tıklayın. Epic Games uygulamasından da zaten göreceksiniz. Bir hafta boyunca ücretsiz Yoku's Island Express deneyimleyebilirsiniz. Bir ilk izlenim yaptık böyle bir oyunda. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda bahsetmeyi, oyun hakkında düşünceleriniz varsa yazmayı ve bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza Bomada TV abone olup yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Twitch kanalımızın linki de açıklama kısmının üstünde. Canlı yayınlara biraz ara vermiştik ama Eylül ayında devam ediyor olacağız kaldığımız yerden. Görüşmek üzere sevgiler, sağlıcakla kalın.